Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Tabletimizden cep telefonuna veyahut cep telefonundan tabletimize QuickShare ile dosya aktarma nasıl yapılır? Bugün onu göstereceğim. Tabletimizden Wi-Fi ağımız ve Bluetooth'umuzu açıyoruz. QuickShare uygulamamızı da açıyoruz. Telefonumuzdan da Wi-Fi ağımızı açıyoruz. Bluetooth'umuzu açıyoruz. Telefonumuzdan da QuickShare uygulamasını açıyoruz. İkisini de ortak ağa bağlıyoruz. Bluetooth'ları açıyoruz. Öncelikle telefonumuzdan tabletimize dosya göndermek için göndere tıklıyoruz. Buradan dosyamızı seçiyoruz. Buradan göndermek istediğimiz tabletimizi seçiyoruz. Tabletimizden ise gelen dosyayı alması için kabul ede tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, cep telefonumuzdan tabletimize dosyayı gönderdik. Şimdi ise tabletimizden cep telefonumuza bir dosya paylaşımı yapacağız. Buradan göndermek istediğimiz dosyayı seçiyoruz arkadaşlar. Tamam diyoruz. Cep telefonumuzdan ala tıklıyoruz. Evet, tabletimizden cep telefonumuzu seçiyoruz.
Cep telefonumuza gelen dosyayı kabul etmemiz için kabul et diyoruz ve gördüğünüz gibi cep telefonumuzdan dosyayı aldık. Tabletimizden gönderilen dosya cep telefonumuza paylaşmış olduk. Bu paylaşım kablosuz bir paylaşım. Cihazların birbirine yakın olması paylaşım hızını arttırır arkadaşlar. Cihazlar uzak olduğu zaman birbirine dosya gönderme süresi uzar. Dosya alışveriş hızları uzaklık mesafesine göre beş ile on megabit arasında değişmektedir. Yakın olursa da yirmi megabit'e kadar hızlı bir şekilde dosya alışverişi yapabilirsiniz. Tabi bu cihazların Wi-Fi altı ve Wi-Fi yedi desteği varsa daha da hızlı dosya transferi sağlayabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz destek için abone olmayı unutmayın. Daha çok içerik için takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.